Bir önceki dersimizde Türk Halk Edebiyatı'na girişte yazılı dönem edebiyatına bakmıştık. Göktürk yazıtlarından bahsetmiştik. Özellikle bunların içerisinde Kültegin, Bilge Kağan ve Toy yazıtları oldukça önemliydi. Bugünkü dersimizde Uygurlara ait olan yazıtlardan bahsedeceğiz. Uygurlara ait yazılı edebiyat ürünlerine baktığımız zaman burada iki özellik görüyoruz. Uygurlar Maniheizm ve Budizmi kabul ettikleri için eserlerine de bunu yansıtmışlardır. Çok az bir eserde de Hristiyanlığın etkileri görülür. Bu yüzden özellikle bu dine mensup olan milletlerden yaptığı edebi eserlerdeki çeviriler dikkat çeker. Burada özellikle Uygur dönemine ait yazıtlar ve eserlere baktığımızda sutraların ön plana çıktığı görülür. Bakalım, Uygur çevreye ait metinler Maniheist, Budist, Hristiyan ve Uygur hukuk belgeleri olarak ayrılıyor. İlk önce Maniheist çevreye ait olan metinlere bakalım. Uygurlara ait olan şiirlere baktığımızda Manice edebiyatta Hintçeden geçme, şulok, Türkçe takşut kelimelerinin kullanıldığı görülüyor. Yani bu dönemde kaleme alınan eserlerde şiir için şulok ve takşut kelimeleri tercih ediliyor. Kük sözcüğü de şiir için kullanılmış. Bu dönemden kalma 8 tane şiir var. Bu şiirlerden ikisi adı bilinen bir Türk şairi olan ve ilk Türk aşk şiirini yazan Aprın Çurtigin. Aprın Çurtigin'in şiirlerinden birisi Mani diliyle övgüler içeriyor. Diğeri sevgili adına bilinen ve edebiyatımızın ilk aşk şiiri olan Kasınçıkımın Öyü Kazgurarmen diye başlayan aşk şiiri. Mani şiirlerinde kıta aliterasyonu ya da Altay aliterasyonu adı verilen mısra başı kafiyenin kullanılması oldukça yaygın. Kıtalarda dört mısranın başında aynı ses bulunuyor. Altay aliterasyonu demiştik zaten. Buna karşılık Mani şiirinde mısra sonunda kafiye ve redife az başvurulması dikkat çekiyor. Hece bakımından Mani şiirlerinde düzenli bir yapının olmadığını görüyoruz. Aprın Çurtigin'in Sevgili isimli şiirine bakalım, ilk aşk şiiri olan. Kasınçıkımın öyü kadgurarmen, kadgurdukça kaşı görtlem, kavuşuksa yürmen, öz amrakımın öyürmen, öye evrilürmen öltüçün, öz amrakımın öpükse yürmen. Gördüğünüz gibi öz Türkçe kelimelerden oluşmuş ve dörtlüklerle kaleme alınmış bir yapı gösteriyor. Altay aliterasyonu dediğimiz özellikle mısraların başındaki kelimelerin benzer seslerden seçilmesi dikkat çekiyor. Türkiye Türkçesine bakalım. Yavuklumu yani sevgilimi düşünüp dertlenirim. Dertlendikçe kaşı güzelim kavuşmak isterim. Öz sevgilimi düşünürüm, düşünüp dururum. Öz sevgilimi öpmek isterim. Gördüğünüz gibi aşk şiiri bu dönemde işlenmiştir. Maniheist çevredeki nesir türlerine baktığımızda bu dönemin nesir türlerinin Türk Edebiyatı'nın bütün dönemlerinde olduğu gibi şiirden sayıca az olduğunu görüyoruz. Eserlerin çoğu Maniheist çevreye ait dini metinlerdir. Küçük boyutlu yazma eserlerde süslemelere ve minyatürlere yer verilmiştir. Bögü Kağan'ın Maniheizmi kabul etmesini anlatan nesir bu dönemin önemli bir kaynağıdır. Bu dönemde Uygur edebiyatı içerisinde yer aldığı halde Orhun alfabesi dediğimiz runik alfabeyle kaleme alınan bir fal kitabı olan Irkbitik, Turfan'da bulunan Poaz Tuanit ve Tarım Hafızası'nda bulunan İki Yıldız Nom adlı eserler oldukça önemlidir. Irkbitik'te her biri ayrı bir faldan olan 65 paragraftan oluşan bir eser karşımıza çıkar. Her paragrafın başında siyah mürekkeple yazılmış küçük daireler vardır. Her faldaki daireler 3 dizi halindedir. Her dizide 1 ile 4 arasında değişen daireler bulunur. Böylece her fal 3 rakamlı bir sayı ile numaralandırılmış gibidir. Fal baktırmak isteyen kişi muhtemelen aşır kemiğini 3 kere atarak bir sayı tutmaktadır. Irkbitik'te der veya demiş cümleleri yer alır. Asıl fal bu der veya demiş ki ifadelerinden önceki cümle veya yargıdır. Yani bu dönemde kaleme alınan bir fal kitabının olması özellikle halk kültürü açısından da dikkate değerdir. Bu dönemde kaleme alınan Huasuanit'e baktığımızda Mani dininin ilkelerine göre uzun bir tövbe duası olduğu görülür. İki yıldız nom yani iki kök kanunu anlamına gelen bu eser Maniheizmin felsefesini ele alan dini nitelikli bir eserdir. Gelelim Burkancı çevreye yani Budist çevreye ait olan metinlere. Bu dönemde özellikle şiir için yani nazıma koşuk, takşut, şulok, padar ve ır gibi sözler kullanılmıştır. Baktığımızda Maniheist çevrede olduğu gibi Budist dönemin çevrede kaleme alınan Burkancı şiirlerde de genellikle dini konuların işlenmesi dikkat çeker. Bu şiirlerde de mısra başı kafiyesi yani altay aliterasyonu oldukça yaygındır. Şairler mısra başında tercih ettikleri sesi iç kafiyede de kullanmış ve iç aliterasyonu uygulamıştır. Bu yüzden biz Budist çevreye ait olan şiirleri Maniheist çevreye göre daha ahenkli buluruz. Burada 7'li ve 20'li heceye kadar pek çok hece vezniyle kaleme alınmış şiirlerle karşılaşırız. Burkancı şiirlerde genellikle konu bütünlüğü görülür. Burkancı zahitlerin yani Budist zahitlerin inzivaya çekildiği ortamlar şiirlerde sıklıkla betimlenmiştir. Nesire baktığımızda bu dönemde yine Budist çevreye ait nesirlerin nazımdan daha ön plana çıktığı dikkat çeker. Burkancı edebiyatta nesir 3 sepet adıyla toplanmıştır. Bunlar Vinayalar, Sutralar ve Abhidharmalardır. Vinayalar rahip ve rahibelerin hayatını düzenleyen kuralları işler, sayıları fazla değildir. Pravarana ve Vinaya Nibhanga önemlilerindendir. Fakat bunların bizim için edebi bir değeri bulunmaz. Sudur dediğimiz sutralara baktığımızda Budist felsefenin vaazlarının toplandığı kitaplar olduğu görülür. Uygurca'da Nom Sudur olarak da adlandırılmaktadır.
Vaazın verildiği yerin tasviri ve sorulan bir sorunun cevabını kapsayan bir nesir türü olan bu eserlerin içerisinde en önemlisi altın ışık anlamına gelen Altın Yaruk adlı eserdir. Eser Shingo Seli Tuzung tarafından Çince'den Uygurca'ya çevrilmiştir. Yani çeviri bir eserdir. Eserde Budizmin esasları, felsefesi, Buda'nın menkıbeleri, çatikler ve şiirler bulunmaktadır. Eser üzerine Radloff ve Malov çalışmıştır. Bu dönemde bir diğer eser ise 8 tomar anlamına gelen 8 Yükmek'tir. Dini bir eser olan bu eserde kısa cümlelerden açık ve samimi bir üsluptan bahsedebiliriz. Şinasi Tekin'in açıkladığı bir diğer sudur ise Kuanşi'nin Pusar'dır. Ses işiten İlah adlı bir sudurun bir bölümünden oluşmaktadır bu eser. İnsani Sudur adlı eser ise rahiplerin birbirlerine günahlarını anlattığı bir töreni işler. Yitiken Sudur bir büyü sudurudur. Şanti Kılguluk Nombitik ise bir günah çıkarma suduru olarak karşımıza çıkar. Fakat bunların içerisinde Kuanşi'nin Pusar, Altın Yaruk ve Sekiz Yükmek dikkat etmemiz gereken eserlerdir. Baktığımızda sudurların içerisinde çatik adıyla da bilinen nesiller de uzun masallardır. Bizim için aslında asıl önemli kısım budur. Budist inanca göre insanlar yeryüzüne değişik varlıklar olarak tekrar tekrar gelirler. İşte çatikler bu tekrar gelme olaylarını işler. Bunların içerisinde en önemli eserlerden birisi iyi düşünceli prensle kötü düşünceli prens anlamına gelen Kalyanam Karet Papamkara adlı eserdir. Eserde iyi yürekli şehzadenin canlılara yardım için değerli bir mücevheri günlerce süren bir yolculuktan sonra elde etmesi, ancak kötü yürekli kardeşinin şehzadenin gözlerini oyarak mücevheri ondan almasını anlatır. Ancak iyi yürekli prens hikayenin sonunda ödüllendirilir ve bu da olur. Eserin aslı Çince'dir. Eser de Çince'den çevrilmiştir. <clears throat> Altın Yörük içerisindeki en önemli masal niteliği gösteren çatik ise Şehzade ile Aç Pars hikayesidir. Açlıktan ölmek üzere olan bir Pars'ı kurtarmak isteyen şehzadenin anlatıldığı eserde akıcı bir üslup tercih edilmiştir. Yine Dantipali Bey hikayesinde bir geyik kendini feda eder. Çaştanı Bey hikayesinde de Çaştanı Bey ülkesinin insanlarını hastalıktan getiren şeytanlarla savaşır. Suntari Kız Çatiği İnsadı Sudur içindedir. Kral Maytere'nin hayatını anlatan çatik ise Maitri Simit'tir. Bunun içerisinde Maitri Simit ve Kalyanam Karayet Papam Kara Körençlik dediğimiz tiyatro eseri olarak nitelendirebileceğimiz eserlerdir. <clears throat> Abhidharmalar yine Burkancılığın metafizik yönünü işleyen ve anlatımları ağır olan eserlerdir. Tabii ki de sınavda bütün bunların ayrıntıları karşımıza çıkmaz. Belli başlı eserlere dikkat etmemiz gerekir. Gelelim bu dönemde kaleme alınan Hristiyan çevreye ait metinlere. Bunlar Maniheist ve Budist çevreye göre sayıca oldukça azdır. Uygurca'ya Hristiyan çevreden çevrilmiş bazı metinlerden oluşur.
Müslüman çevreye ait metinlere baktığımızda 13. yüzyıldan sonra Müslüman olan Uygurlar genellikle 7'li ve 8'li hece ölçüsüyle şiirler yazmışlardır. Konuları da genellikle dini ve ahlaki konulardan oluşan bu şiirler Mani ve Buda nazımlarına göre içerikte farklılıklar göstermektedir. <clears throat> Gelelim Köktürk harfi Uygur yazıtlarına. Biliyorsunuz Uygur alfabesiyle Köktürk alfabesi birbirinden farklıdır. Uygur çevresinde <clears throat> özellikle Göktürk alfabesinin kullanıldığı yazıtlara dikkat etmek gerekir. Bu yazıtlardan öte biz Uygur edebiyatı içerisinde yer aldığı halde Göktürk alfabesiyle kaleme alınan bir fal kitabı olan Irk Bitik'ten bahsetmiştik. Bu dönemde kaleme alınan yazıtlarda Göktürk alfabesi dediğimiz runik alfabenin kullanıldığı eserlere baktığımızda Taryat yazıtı, Tez yazıtı, Şine Usu yazıtı, Karabalsagun yazıtı, Gürbelcin yazıtı, Somon Tez yazıtı ve Somon Sevre yazıtı ile karşılaşmaktayız. Gelelim Uygur yazıtlarının araştırılma tarihine. Özellikle 1789 Fransız İhtilali'nden sonra bütün dünyada yayılan milliyetçilik düşüncesiyle toplumlar sadece kendi kültürlerine ve edebiyatlarına değil, başka toplumların kültür ve edebiyatlarına da ilgi duymuştur. Bunun dışında da tarihin ilk dönemlerinden itibaren zengin bir kültüre ve geleneğe sahip olan Türkler gelir. Bu yüzden de 1800'lü yıllarda Türklerin yaşadığı bölgelerdeki araştırmalar yoğunluk kazanmıştır. Doğu Türkistan biliyorsunuz Türklerin ilk ana yurtları olarak bildiğimiz bir coğrafyadır. Buradaki metinleri tespit etmek amacıyla ilk çalışmalar Finler ve Ruslarca yapılmıştır. Finliler ve Ruslardan sonra bölgeye 1900-1903 yılları arasında İngiliz ve Alman heyetleri gelmiştir ve burada Türklere ait yazma eserler bulmuştur. İngiliz araştırmacı R.L. Stein 1906'da ikinci gezisinde Göktürkçe ve eski Uygurca metinlerinin de bulunduğu 24 sandık dolusu eser bulmuştur. Bu eserler içerisinde özellikle 8 Yükmek, Irk Bitik ve Huasuanif gibi önemli eserler de bulunmaktadır. R.L. Stein'in bulduğu bu metinler Binbuda mağaraları dediğimiz mağarada tespit edilmiştir. <clears throat> Turfan civarında 1908'de araştırmalarına devam eden Fransız heyeti Kaynanam Karayet Papam Kara hikayesini tespit etmiştir. 1911'de Rus Türkolog Malo Doğu Türkistan'a giderek altın yaruğu bulmuştur. 1914'ten sonra bilimsel çalışmalara ve bilim adamlarının bölgeye gitmesi Çin hükümetince engellenmiştir. Eserler üzerine Radloff, Müller, Gabain, Malo ve Paul Stein çalışmıştır. Gördüğünüz gibi Türklere ait pek çok yazma eser tespit edilmiştir. Gelelim Yenisey yazıtlarına arkadaşlar. Yenisey yazıtları Yukarı Yenisey Vadisi'nde Tez, Tuba, Uyuk gibi akarsuların yanında bulunan Göktürk harfli yazıtlardır. Anıtların üzerinde tarih bulunmamaktadır. Thompson bu harflerin Orhun kitabelerindeki harflerden daha ilkel olması nedeniyle yazıtların 6. veya 7. yüzyıla ait olabileceğini bildirir.
Yenisey yazıtlarının Kırgızlara ait olduğu fikri genellikle kabul görmüş bir fikirdir. Ancak bazı bilim adamları yazıtlarda diğer Türk boylarına ait olan karakteristik ifadelere de rastlamışlardır. Yazıtlar genellikle mezar taşı ve balbal şeklinde dikilmiştir. Yapılan çalışmalarla bulunan yazıt sayısı günden güne artmaktadır. Yazıtları ilk defa okuyan ve tercüme eden Radloff'tur. Yenisey yazıtlarından birkaçının ismi şu şekildedir: Abakan, Bayankül, Kızılçıra, Oya, Altınköy ve Uyuktura. Bir sonraki dersimizde halk edebiyatının yeni bir konusuyla devam edeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.